Bir bitkiye bir böcek saldırdığında
Bitki ağa bir kimyasal mesaj yollar. Bu mesaj kilometrelerce uzağa, komşu bitkilere gider.
Komşu bitki düşmanı görmeden yapraklarında zehir üretmeye başlar. Bu bildiğin bir WhatsApp grubu.
Bu WhatsApp grubunda herkes var mı? Ağa girmek bedava değil. Gruba girmek için önce şeker ödüyorsun. Yeterince katkı yoksa gruptan atılıyorsun.
Ya alarm yanlışsa? Bazen rüzgar, bazen gölge, böcek sanılabiliyor.
Komşular boşuna zehir üretiyor. Bu savunma pahalı. Enerji boşa gidiyor.
Yanlış alarm veren bitkilerin sinyali zayıflatılıyor ve artık mesajları diğerlerine ulaşmıyor.
Bazıları sürekli alarm verir. Bu bitki kendini akıllı sanıyor. Amacı rakiplerini zayıflatmak. Komşular yorulurken
O avantaj sağlar.
Ama doğa uzun oyunu sever. Ağ sonunda fişi çeker.